दिल से दिल तक, दिल से दिल।
İnsanlar rüyaların gerçek çıkabileceğini söyler. Parth'la olan rüya doğruysa... Yok yok, öyle bir şey olmaz. Hem normal hayallerim gerçek olmazken bir de rüyalarım mı gerçek olacak benim? Aslında Parth hayalet gibi sürekli peşimde ama ve hamilelik yüzünden ruh hali değişimleri yaşıyorum. Bu yüzden böyle tuhaf rüya görüyor olmalıyım. En iyisi gidip uyuyayım ben. Gerçi gördüğüm rüyayı ona söylesem mi? Boş ver gitsin. Şimdi uykusundan uyandırdığım için bana bağırır filan, hiç uğraşamam. Benimle dalga geçer. Uykusunu hiç yarıda bölmeyeyim ben. Kafanı bunlarla meşgul etme Teni, yat uyu. Shorvori, bugün Parth'la konuştun mu hiç?
Hayır. Onunla dün akşam konuştum. Ama bugün hiç konuşmadım. Hatta onu arasam mı diyordum. Belki sabah sabah işi vardır diye düşündüm. Rahatsız etmek istemediğimden aramadım.
Birbirinize karşı ne kadar düşüncelisiniz. Bunu söylemem yersiz olur mu bilmiyorum ama onu özlüyorsan telefonu alıp ara bence. Sahiden de meşgulse meşgule atar ya da şöyle bir mesaj atar. Shorvori canım şimdi müsait değilim sonra konuşuruz der, değil mi? En fazla bu olur. Hadi ara.
Haklısın galiba. Hadi Parth'ı arayalım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Ulaşılamıyor diyor.
Bir daha dene, belki çekmiyordur.
Mesaj attım şimdi. Bir ara tekrar deneriz ha?
Teni? Ne oldu? Niye şekeri abarttın? İyi misin sen?
<laughs> Bana ne olacak ki? <laughs> Aslına bakarsan bebeğin canı şu an şeker çekti. O yüzden şekere abandım. Can istiyorsa yemeliyim. Bebeğin canı ne istiyorsa vermeliyim, değil mi?
Beni ne aradı ne de mesaj attı. Çok endişeliyim. Umarım başı belada değildir ya da bir şey...
Hayır hayır. Boş yere endişeleniyorsun. Ortada gerçekten bir sorun olsaydı Parth bizi arayıp çoktan söylerdi, değil mi?
Hiç de bile. Bir sorun yaşasa veya başı belaya girse Parth hiç kimseye söylemez. Kendi içine kapanır. Her şeyi yalnızca kendine saklar ve kimseyi endişelendirmemek adına olanları hiç kimseye söylemez. Adım gibi eminim Teni, Parth'ın başı büyük dertte, biliyorum.
Ne yapacaksın peki? Orada öylece dikilip konuşacak mısın yoksa harekete mi geçeceğiz?
Hayır.
Kardeşim, abime ulaşamadığını duydum. İlk uçağa binip hemen Jaipur'a gideceğim. Neler olduğuna bakarım.
Ben...
Shorvori canım. Baksana. Bu kazağı ördüm. Nasıl olmuş? Ne oldu? Hepiniz niye böyle endişeli bakıyorsunuz?
Part'tan ne bir arama ne de bir mesaj geldi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Kesin başına kötü bir şey geldi. Jaipur'a gitmek istiyorum babaanne, lütfen.
Ne? Bak kızım, herhalde Parth'ın telefonu bozulmuştur. Hem meşgul olduğu için telefona bakamamıştır. İncir çekirdeğini doldurmayan bir mesele için niye öyle uzaklara gidesin ki sen şimdi?
Annem çok haklı Shorvori. Yakında anne olacaksın. Bu durumda seyahat etmen bebeğin sağlığını etkiler.
Ne oldu? Neler olduğunu biri bana anlatabilir mi? Söyleyin.
Aslında Barat Kumar, Parth'ın telefonuna sabahtan beri ulaşılamıyor. Nerede ya da nasıl olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok. Ve tabii Shorvori de endişelendi ve Parth'ın yanına gitmek için Jaipur'a gitmek istiyor. Ben de ona...
Anneciğim, endişelenmene hiç gerek yok. Seyahat ederse hem kendisinin hem de çocuğun sağlığına bir şey olmaz. Fakat şöyle yapalım, onunla ben gideyim, tamam mı? İçiniz rahatlar mı? Ne diyorsunuz?
<laughs> Düşündüm de haklısın oğlum.
Tamam o zaman harika. Onunla ben giderim. Shorvori git de eşyalarını topla. O sırada ben de gidip çantamı hazırlayayım, tamam mı?
Tamam. Biliyorum, oraya gidene kadar için hiç rahat olmayacak. Ama kendine dikkat et ve Parth'ın yanına vardığında bize hemen haber ver.
Peki ya büyük babam?
Büyük baban her şeyi öğrenirse o da endişelenir Shorvori. Fakat endişen olmasın. Ona söylemeyeceğiz biz. Tamam mı? Sen de gidip hazırlan.
Sağ ol babaanne.
Gidelim Poyni.
Tamam anne.
Aman. Parth'la ben dönene kadar acaba Teni ile çocuğumuza sen bakar mısın lütfen?
Tamam kardeşim. Uçak biletlerinizi hazırlar, Teni'ye de bakarım. Git de güzel haberler getir.
Shorvori. Baksana Jaipur'a uçakla gitmek ne kadar sürer?
1-2 saat kadar.
Hadi ya. İyi bari oraya kısa sürede gidebilirsin. Dur bir dakika. Hani bu kurdeleyi beni korusun diye bağlamıştın ya, senin olsun. Parth'la seni koruyacaktır, ha? Al hadi. Shorvori vardı mı acaba yoksa varmadı mı? En iyisi arayıp sorayım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Jaipur'a vardıysa telefonu niye kapalı ki? Her şey yolunda mı acaba? Yok yok. Niye strese giriyorum ki? Stres yapmamam lazım. Bebeğin sağlığı için iyi değil. Sakince oturup derin bir nefes alacağım. Neden bana bakıp duruyorsun? Bu şekilde rahatlayamam ki ben. Zaten bebek de beni geriyor. Sen de bana bakıp duruyorsun.
Eğer bir daha tekmelersen bozuşuruz. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Evet, girin.
Telefondaki kim?
Hani sana tasarımcı bir arkadaşımdan bahsetmiştim, hatırladın mı? Adı Max. Hollywood'un en ünlü tasarımcısı.
Evet, söylemiştin. Ne oldu?
Akşam seni görmeye geliyor. Seninle tanıştıktan sonra da direkt İtalya'ya gidecek.
Neden beni görmeye geliyor ki? Ben artist değilim.
Benim için öylesin. Neyse, hani sana bir gelinlik göstermiştim ya, hatırladın mı bilmiyorum ama Max senin için o gelinliği dikecek.
Vay canına aman. Uyurken bile göremediğim rüyaları sen gerçek kılıyorsun.
Bu daha başlangıç. Gör bak senin için ileride daha neler yapacağım.
Boş ver şimdi aman, söylesene. Sence Shorvori Jaipur'a varmış mıdır?
Evet, gitmiştir sanırım. Merak etme Teni, ben tetikteyim. Eğer Parth'ın başı cidden dertteyse atlayıp gideceğim. Tamam mı? Bir saniye. Evet. Evet.
Shorvori'yi bir daha arasam mı acaba? Vardın mı? Parth'la buluştunuz mu?
Vardım vardım. Kaldığım oteldeyim şimdi ama Parth sabah ayrılmış. Bizim işlerle ilgilenen şirketle konuştum. Söylediklerine göre bir bilgileri yokmuş. Teni, bak. Evdeki hiç kimsenin bu durumdan haberdar olmaması gerekiyor.
Tamam. Sen de endişelenme, Parth'ı bulacaksın.
Sonra konuşuruz.
Hı. Gerilmeme gerek yokmuş. Parth çocuk değil ki. Elbette çıkar bir yerden. Parth'la buluşamadı işte. Niye bu kadar stresliyim? Gidip Parth'ı ben mi bulsam? Belki de bulabilirim. Bebeğim, babanı bulmamda çok ısrarcısın. Delirdin mi yoksa sen? Ah! Ah! Anlayamıyorum. Ne yapmalıyım? Kalbim hemen gidip Parth'ı bulmamı söylüyor. Beynimse gitmemem gerektiğini söylüyor. Kalbimi mi yoksa beynimi mi dinlemeliyim? Asla karar veremiyorum.
Biliyor musun Teni, seni buraya getirdim çünkü yalnız olmadığını gör istedim. Yanında biri var. Senin hayallerin, dileklerin ve sen. Hepsi benim için çok değerli.
Gitmeyeceğim. Parth'ı da merak etmeyeceğim. Burada oturacağım ve bekleyeceğim. Heh.
En iyisi ben Shorvori'yi bir kez daha arayayım. Aramaktan zarar gelmez sonuçta.
Teni ne oldu? Bu 50. arayışın. Burayı Parth'ı bulmaya geldim. Teni çok özür dilerim. Sen sadece kendini ve bebeği düşün. Sakın stres yapma. Ben buradayım, halledeceğim. Eniştem de burada. Tamam mı?
Tamam. Sen de endişelenme, Parth'ı bulacaksın. Pekala. Umursamayacağım. Hem zaten Shorvari de bebeği düşün diyor. O halde niye Parth'ı bulup bulmadığını düşüneyim ki?
Teni kızım, bana bir bardak su verir misin? Kızım, su istedim senden Teni. Meyve değil. Ne oldu? Aklın nerede?
Büyük anne, dün gece pek iyi uyuyamadım da kendimi iyi hissetmiyorum.
Ohoho! Bütün gece Aman'ı düşünürken nasıl uyuyabilirsin, öyle değil mi?
Büyük anne söylesene. Gündüz görülen rüyalar gerçekten çıkıyor mu? Hani öyle derler ya, gerçek olur filan diye.
Bak yavrum, Tanrı dikkatimizi bir yere çekmek istediğinde bize o şeyi rüyalarımızda gösterir. O yüzden sabah rüyalarını hiç hafife alma sen. Çünkü genellikle çıkarlar.
Eğer öyleyse derhal gidip Parth'ı bulmam lazım. Ne olacaksa olsun artık.
Bu taksiyi ben durdurdum ve ben...
Lütfen, lütfen, lütfen benim acelem var, ben bineyim. Sen zaten gecikmişsindir. Bir yere yetişmem lazım, çok önemli. Gel sen de bin, gideceğin yere bırakayım, olur mu ha? Hadi.
Olmaz. Belki acil bir durum vardır. Sen buna bin, ben başka bir tanesine binerim.
Ya tamam, sorun değil, bırakırım seni. Bin hadi, kapat kapıyı, birlikte gidelim işte. Hadi hadi yürü yürü. Kusura bakma, sen durdurmuştun ama çok acelem var. Gerçekten çok acele.
Önemli değil.
Sen burada mı yaşıyorsun?
Evet, sen?
Ben Baroda'dan geldim.
Anladım. Jaipur'a iş için mi geldin?
Sevdiğim biriyle ilgili çok kötü bir rüya gördüm de. Kendisi burada Jaipur'da. Endişelendim, o yüzden kalktım geldim. Bir dakika, telefonum çalıyor. Alo Aman? Söyle. Hayır. Teyzem bebek için egzersiz yapmamı söyledi de ben de yürümek için dışarı çıktım. Hı hı. Tamam, hoşça kal.
Jaipur'a kocanı görmeye mi geldin?
Arkadaşımı.
Aa, burada duralım lütfen. Ben artık burada ineyim. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak, olur mu?
Kardeş bas gaza şimdi hadi. Kıza bak. Hem telefonumu çaldı hem de arayınca açmıyor. Şu işe bak. Hayır. Çalmadı, kesinlikle aldı. Bir kere daha arayayım.
Alo?
Alo, dinle şimdi beni, tamam mı?
Kimsiniz?
Hani bugün senden para almayıp seni bırakan kız vardı ya.
Evet. İyi de numaramı nereden buldun ki sen?
Numaranı bulmadım. Benim telefonum sende, seninki de bende, anladın mı?
Telefonlarımız mı karışmış?
Evet. Ne yapacağız şimdi? Dinle. Seni bıraktığım yer var ya. Oraya yakın bir restoran var. Orada buluşalım. Ben yarım saate varmış olurum. Buluşup telefonları değiştiririz, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Ah! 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 Teşekkürler.
Kusura bakmayın.
Ne kusura bakmayın. Kör müsün? Nereden aldın ehliyetini? Ya kolum bacağım kırılsaydı senin yüzünden? Mavili adam kurtardı hayatımı. Yoksa az daha öldürüyordun beni.
Özür dilerim.
Bırak şimdi özür dilemeyi de arabaya geç. Gideceğim yere götüreceksin beni. Kardeş gel sen de bin. Nereye gideceksen götürelim. Haydi bin arabaya.
Ben mi?
Haydi sen de bin. Sen taksi aramıyor muydun?
Ben? Ben.
Bin hadi, aynı yere gitmiyorsak bile şoför seni götürecek. Tamam mı? Hadi.
Aa peki tamam.
Hadi bin. Seni polise şikayet etmediğim için bana teşekkür etmelisin. Yoksa ehliyetini elinden alırlardı. Sakın para isteyeyim deme, anladın mı? Hadi hadi kay. Paranı da kurtardım böylece ha? Hadi bas gaza, zaten taksi bulana kadar canım çıktı. Bir saniye, telefon çalıyor. Alo.
Aa, Jaipur Red Otel'in önündeyim şu anda.
Tamam tamam, geliyorum 2 dakikaya, bekle tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.